Teknoloji Bülteni'ne hoş geldiniz. Bilim ve teknoloji dünyasından son gelişmelerle karşınızdayız. Rusya'da üretilen hiper gerçekçi robotlar seri üretime girdi. Güney Koreli teknoloji devi LG akıllı telefon birimini kapatıyor mu? Eski Ulusal İstihbarat Direktörü'nün UFO açıklaması şaşkınlık yarattı. Henüz varlığı kanıtlanmamış 9. gezegen aslında bir kara delik mi? Beyin bilgisayar arayüzü teknolojisi, Porsche'nin tanıttığı tam elektrikli SUV, Asus'un yeni oyuncu telefonu ve çok daha fazlası bültenimizde olacak. Ben Cansu Kurnaz, Teknoloji Bülteni başlıyor. Bir zamanlar dünyanın en popüler telefon markaları arasında yer alan Güney Koreli teknoloji devi LG'nin akıllı telefon sektörüne veda edeceği öne sürüldü. İddiaya göre şirket akıllı telefon bölümünün satışı için anlaşma sağlayamadı ve bunun üzerine bölümü kapatma kararı verdi. İddialar doğru çıkarsa CES 2021'de tanıtılan LG Rollable isimli konsept telefon hiçbir zaman piyasaya çıkamayacak.
Güney Kore merkezli teknoloji firması LG, akıllı telefon üretimini sonlandırmayı düşünüyor. Akıllı telefon bölümünün satışı için Volkswagen ve Vingrup'la masaya oturan LG, satış için anlaşma sağlanamaması üzerine akıllı telefon bölümünü kapatma seçeneğini değerlendiriyor. Firma, Ocak ayında gerçekleştirilen CES 2021 konferansında kayan ekrana sahip konsept akıllı telefonu LG Rollable'ı duyurmuş, konsept telefonu kurgusal bir videoyla görücüye çıkarmıştı. Üreticiler cihazın yıl içinde piyasaya sürüleceğini ima etmişti. Fakat işler beklendiği gibi gitmedi. Yalnızca katlanabilir telefonun değil, diğer modellerinde artık hiçbir zaman gelemeyeceği ihtimali gün yüzüne çıktı. Yakın bir zaman öncesine kadar LG'nin akıllı telefon birikimini Vingrup'a satacağı haberleri gündeme gelmişti. Fakat iki şirket fiyat konusunda anlaşma sağlayamadı. Bunun üzerine LG, 2021'in ilk yarısındaki tüm yeni akıllı telefonlarını askıya aldı. Departmanı uygun bir alıcıya devredemediği için firmanın küçülmeye gittiği ortaya çıktı.
LG akıllı telefon piyasasında 2015'in ikinci çeyreğinden bu yana zarar ediyor. Geçen yılın sonlarında departmanın toplam kaybı yaklaşık 4,43 milyar doları aştı. Bu şartlarda firmanın istenilen rakamlardan devredilmesi ihtimali de oldukça zor. Zira şimdiye kadar teklif edilen hiçbir rakam firmayı tatmin etmedi. Piyasadaki rekabete bir türlü ayak uyduramayan şirket rakiplerinin oldukça gerisinde kaldı. Şimdilik firmanın geleceği belirsizliğini korumaya devam ediyor. Fakat sızan bilgilere göre üst düzey yetkililer üretimlerini sonlandırmayı ciddi bir şekilde değerlendirmeye başladılar bile.
ABD'nin eski Ulusal İstihbarat Direktöründen itiraf gibi bir UFO açıklaması geldi. Akıllara durgunluk veren açıklama UFO tartışmalarını yeniden alevlendirdi. Eski direktöre göre Pentagon'un elinde ses hızını kolaylıkla geçen ve açıklanamaz manevralar yapan objelere dair kanıtlar var. UFO raporları olarak anılan bu belgeler 1 Haziran'da kamuoyuna açıklanacak.
Halka açıklanandan çok daha fazla görüntü var dedi, UFO tartışmalarının fitilini ateşledi. Trump döneminin eski Ulusal İstihbarat Direktörü John Ratcliffe, Fox News'te yaptığı açıklamalarla gündeme damgasını vurdu. Ratcliffe'e göre Pentagon, açıklanması zor olarak nitelendirilen UFO dosyalarını yayımlama kararı aldı. Geçtiğimiz aylarda Pentagon'un yayınladığı gizliliği kaldırılmış UFO arşivlerinin ardından Pentagon'un yeni bir hazırlık içinde olduğu bildirildi. Fox News sunucusu Maria Bartiromo'ya açıklamalarda bulunan Ratcliffe, açıklanandan çok daha fazla manzara var. Bunlardan bazılarının gizliliği kaldırıldı. Bunlar donanma veya hava kuvvetleri pilotları tarafından görülen ya da uydu görüntülerinden alınan ve açıklanması zor eylemlerde bulunan nesneler, dedi. Ratcliffe'e göre Amerika'nın elinde bu nesneleri saptayabilecek teknoloji var. Ancak ses patlaması oluşturmadan ses bariyerini aşan ve yakalanması zor hava araçlarını görüntüleyemiyorlar. Ratcliffe artık bu gözlemlerin tüm dünyada yapılması gerektiğini düşünüyor. Amerika'nın elindeki videolar, fotoğraflar ve ifadelerde halka açıklayacak çok fazla belge olduğu tahmin ediliyor. Pentagon'un açıklanması zor olarak işaretlediği dosyaların ardından Top Secret yani çok gizli belgeleri de açıklaması bekleniyor.
30 Aralık 2020'de imzalanan karar kapsamında Savunma Bakanlığı, Pentagon ve istihbarat birimlerinin UFO'larla ilgili tüm birimlerini 180 gün içinde açıklaması istenmişti. Söz konusu karar kapsamında basında UFO raporları olarak da anılan belgelerin Haziran 2021 itibarıyla kamuoyuyla paylaşılması gerekecek.
İnsansı robotlar bir yandan geleceğe dair umut vaat ederken bir yandan da ürkütüyor. İnsan şeklindeki yapay zekanın gelecekte tehlike oluşturup oluşturmadığı tartışıla dursun, Rusya'nın önde gelen robotik şirketlerinden Promobot hiper gerçekçi insansı robotlar üretmeye başladı. Seri üretime geçen şirket bu hiper gerçekçi görünüm için özel polimerler ve 3D yazıcılardan yararlanıyor. İşte insandan ayırt edilemeyecek derecede gerçekçi görünen o robotlar.
Rus startup şirketi Promobot, gerçek bir insan gibi görünen ve aynı zamanda bir iş ortamına da entegre edilebilen dünyanın ilk insansı robotunun seri üretimlerine başladı. Promobot, ülkenin Çin ve Kuzey Kore sınırına yakın bir bölge olan Vladivostok'ta hiper gerçekçi insansı robotların üretilmesi için laboratuvar açtı. Laboratuvarda robotların deri görevi gören dış yüzeyi için özel polimerler ve 3D yazıcılar kullanılıyor. Ayrıca hareketlerin işlenmesi için donanım ve yazılımların yanı sıra metal çerçeveler geliştiriliyor. Android RoboC adı verilen robotlar yalnızca bir kişinin görünümünü taklit etmekle kalmıyor, aynı zamanda iş süreçlerine de entegre edilebilen dünyanın ilk insansı robotu olma özelliği taşıyor. İnsanların yüz ifadelerini kopyalayabilen robot, gözlerini, kaşlarını, dudaklarını ve diğer kaslarını hareket ettirebiliyor. Soruları cevaplayan robot aynı zamanda sohbet de edebiliyor.
Знаете, вот эта вот коммуникация. Давайте рассказывайте, что вы умеете.
Я стажер, получаю опыт в офисах, мои документы и учусь работать мой стандарт.
Тут надо их прослушать, они сначала.
Promobot tarafından geliştirilen teknoloji sayesinde Android RoboC, insan görünümünü taklit edebilmesi için 600'den fazla yüz ifadesine sahip. Robotta ayrıca yapay zeka ile yönetilen 100 binden fazla konuşma modülü bulunuyor.
Promobot ürettiği robotların insan-makine etkileşimindeki engelleri kaldırabileceğine ve postane, banka ve belediye gibi birçok kurumlarda çalışabileceğine inanıyor. Şirketin yaptığı açıklamada artık herkes profesyonel veya kişisel kullanım için bir robot sipariş edebilecek. Böylece hizmet, eğitim ve eğlence sektörlerinde büyük bir pazar açıyoruz. Michael Jordan'ın bir kopyasının basketbol forması sattığını ve Shakespeare'in bir müzede kendi metinlerini okuduğunu hayal edin ifadeleri yer aldı. Laboratuvarın başkanı heykeltıraş Piotr Çekodayev, amacımız sadece gerçekçi değil, ayrıca göz alıcı insan benzeri robotlar yapmak, biraz estetik dokunuş katmak. Vladivostok'ta bunu yapmak için gerekli tüm koşullara sahibiz dedi. Şirket, dünyanın dört bir yanındaki şirketlerden ve özel müşterilerden çok sayıda sipariş aldıklarını belirtti.
Gezegen mi yoksa kara delik mi? Varlığı kanıtlanamayan ancak gökbilimciler arasında tartışmalara neden olan 9. gezegenin aslında bir kara delik olabileceği iddia edildi. Eğer bu iddialar doğru çıkarsa bu güneş sistemimizin içinde ve dünyanın çok yakınında bir kara delik olduğu anlamına geliyor. Bu da bilim insanlarını endişelendiriyor.
Bazı bilim insanları Neptün'ün uzaklarında devasa bir gezegenin olduğuna inanıyor. Bu gezegenin de Güneş sistemine dahil olduğu ve Güneş'in etrafında döndüğü tahmin ediliyor. Gök cismi 9. gezegen olarak anılmaya başlandı ancak uzun yıllar yapılan araştırmalara rağmen bu gezegenin varlığına dair bilimsel bir kanıt bulunamadı. Kısa süre önce 9. gezegen hakkında yeni bir iddia ortaya atıldı. Bu tespit edilemeyen gezegenin aslında küçük bir kara delik olabileceği iddia edildi.
Kara delikler etrafındaki her şeyi içine doğru çeken ağır kütleler olarak biliniyor. Kara delikler ışığı bile emdiği için direkt olarak görülemiyor. Gözlemlenmesi zor ancak kenarlarındaki Hawking radyasyonu adı verilen radyasyon dalgalarıyla mümkün olabiliyor. Neptün ötesi gök cisimlerini inceleyen araştırmacılar devasa gaz bulutunun ardında yörüngesel anomaliler tespit etti. Bu da bilim insanlarını Neptün'ün ötesinde dünyadan en az 10 kat daha büyük bir gezegen olabileceği düşüncesine itti. Gezegenin dünyadan 250 astronomil ötede olduğu varsayılıyor. Dünya ile Güneş arasındaki mesafe bir astronomik birim olarak kabul ediliyor. Söz konusu gök cisminin gezegen mi yoksa kara delik mi olduğuna dair hala bilimsel bir kanıt bulunmuyor. Ancak eğer iddialar doğru çıkarsa bu dünyanın çok yakınında bir kara delik olduğu anlamına geliyor. Bu da bilim insanlarını endişelendiriyor.
Oyun stüdyosu Valve'ın patronu Gabe Newell, beyin bilgisayar arayüzleri hakkında hem ilgi çekici hem de tedirgin edici açıklamalarda bulundu. Newell, bu teknolojiyle gerçek dünya sıkıcı görünecek dedi. Peki oyun sektörünün geleceği olarak görülen bu teknoloji nasıl çalışıyor? Kullanıcılara ne vaat ediyor? İşte video oyunlarını farklı bir boyuta taşıyacak teknoloji hakkında tüm merak edilenler.
Bu teknolojiyle gerçek dünya sıkıcı görünecek. Bu açıklama dünyanın en büyük çevrim içi oyun mağazası ve oyun stüdyosu Valve'ın patronu olan Gabe Newell'a ait.
Were part of the group had never been to
Newell, önemini sık sık belirttiği ve üzerine yatırımda bulunduğu beyin bilgisayar arayüzleri hakkında hem ilgi çekici hem de tedirgin edici açıklamalarda bulundu. Newell'a göre beyin bilgisayar arayüzleri video oyunlarını hem deneyim hem de görsel açıdan bambaşka bir noktaya taşıma potansiyeline sahip. Hatta yakın gelecekte bu teknolojiye yatırım yapmayan oyun şirketleri büyük hayal kırıklığına uğrayacak. Valve'in üzerinde çalıştığı bu teknoloji oyun dünyasında çığır açacak. Beyin bilgisayar arayüzleri başa takılan sanal gerçeklik seti benzeri bir başlıkla beyindeki sinyalleri algılayacak. Böylece herhangi bir kontrolcüye gerek duymadan oyun oynamak mümkün olacak.
Dahası bu teknoloji heyecan, mutluluk, öfke gibi duyguları da tespit edebilecek ve oyuncu sıkılmaya başladığı an zorluğu arttırarak oyuncuyu oyuna kilitleyebilecek. Peki ya takılan başlıklar gönderdikleri sinyallerle oyunları direkt olarak beyinde çalıştırıp oynamaya izin verecek mi? Newell şu an için sinyal göndererek görüntüleri doğrudan beyinde oluşturmanın zor olduğunu söylese de teknolojinin potansiyeli hakkında heyecan verici açıklamalarda bulundu. Buna göre beyin bilgisayar arayüzleriyle oyunları doğrudan beynin içinde oluşturmak, gerçek dünyayı düz, renksiz ve bulanık hale getirecek. Oyunlar yeni nesil teknolojiyle birlikte gerçek dünyayla neredeyse birebir doğrulukta görüntüler sunabilecek. Ancak görselliğin sınırları gözlerimizin sunabileceğinin ötesine geçmiş olacak. İnsanların bir cihazın beyinlerine sinyal göndermesine karşı duydukları endişeye de değinen Newell, bunun tıpkı telefon kullanmak gibi insanların özgür iradesiyle tercih ettiği bir teknoloji olacağını belirtti.
Alman otomotiv devi Porsche elektrikli otomobil konseptine yeni bir boyut kazandırdı. Lüks marka ilk tamamen elektrikli SUV modeli Taycan Cross Turismo'nun dünya prömiyerini gerçekleştirdi. Etkinlikte modelin 4 farklı versiyonu tanıtıldı. İşte 4 tekerlekten çekiş sistemi ve güçlü bataryasıyla dikkat çeken o model.
Porsche tamamen elektrikli spor otomobil yelpazesini Taycan Cross Turismo ile genişletiyor. Tüm Taycan modellerinde olduğu gibi Taycan Cross Turismo'da da 800 volt mimariye sahip yenilikçi bir elektrikli sürüş ön plana çıkıyor. Porsche Yönetim Kurulu Başkanı Oliver Blume, 2025 yılına kadar otomobillerimizin yarısında tam elektrikli ya da plug-in hibrit sistemleri olacak şekilde plan yapacağız. Taycan Cross Turismo ile geleceğe doğru büyük bir adım atıyoruz dedi.
Modelin 4 farklı versiyonu pazara sunuluyor. 280 kW motor gücüne sahip Taycan 4 Cross Turismo, kalkış kontrolüyle aktif olan güç yüklenmesiyle 350 kW güç üreterek sıfırdan 100 kilometreye 5,1 saniyede çıkabiliyor. Saatte 220 km azami hıza ulaşan otomobil 456 kilometreye kadar menzil sunuyor. 360 kW güce sahip Taycan 4S Cross Turismo sıfırdan 100 kilometreye 4,1 saniyede ulaşabiliyor. Azami hızı saatte 240 km olan otomobil 452 km menzile sahip. Taycan Turbo Cross Turismo modeli 500 kW güç üretiyor ve 0-100 km hızlanma süresi 3,3 saniye. Ailenin son üyesi Taycan Turbo S Cross Turismo ise 440 kW motor gücüne sahip. Otomobil 0-100 kilometreye 2,9 saniyede ulaşabiliyor. Dört tekerlekten çekiş ve adaptif süspansiyon 4 modelin tamamında standart olarak sunuluyor. Opsiyonel off-road design paketi yerden yüksekliği 30 mm'ye kadar arttırıyor. Bu özellik Cross Turismo modelini off-road koşullarında da kullanılabilecek ideal bir otomobile dönüştürüyor. Model arka kısma doğru aşağı eğimli seyreden ve Porsche tasarımcıları tarafından uçuş hattı olarak ifade edilen sportif tavan hattıyla dikkat çekiyor. Porsche Taycan Cross Turismo modelleri Türkiye'de Haziran ayında satışa sunulacak. Aracın Türkiye satış fiyatı henüz açıklanmadı. Yurtdışı başlangıç fiyatı ise 90 bin dolar civarında.
Tayvan merkezli teknoloji şirketi Asus, amiral gemisi ya da fiyat performans telefonları yerine oyuncu telefonlarına odaklanıyor. Şirket son olarak yeni oyuncu telefon serisi ROG Phone 5'i duyurdu. ROG Phone 5 gerek teknik donanımı gerekse tasarımıyla oyun tutkunlarının ilgisini çekecek gibi görünüyor. İşte 3 farklı model olarak piyasaya sürülen ROG Phone 5 serisinin öne çıkan özellikleri ve satış fiyatı.
Asus, oyun odaklı telefon serisi ROG 5'i tanıttı. 3 model olarak piyasaya sürülen akıllı telefon serisi, gerek tasarımı, gerek de donanımıyla yılın en iddialı oyuncu telefonlarından biri olacak gibi görünüyor.
ROG Phone 5, ROG Phone 5 Pro ve ROG Phone 5 Ultimate olarak piyasaya sunulan 3 modelde ekran, kamera ve donanım standart olarak sunuluyor. Farklılıklar bellek kapasitesi ve soğutma fanında kendini gösteriyor. Pro ve Ultimate modelleri AeroActive Cooler 5 adındaki harici soğutma sistemiyle geliyor. Bu soğutma sistemi telefonun ısınmasını engelleyerek performansı yükseltiyor. Günümüz standart akıllı telefonlarının aksine delikli ya da çentikli ekran yerine ince çerçeveli ekran tasarımını tercih eden Asus ROG Phone 5 bu sayede oyun oynarken ön kameranın ekranı bölerek dikkat dağıtmasını engelliyor. 6,78 inç boyutunda oldukça büyük bir ekrana sahip olan akıllı telefon, Full HD Plus çözünürlük, 144 Hz yenileme hızı ve AMOLED ekran paneli sunuyor. Seride performans için üretilmiş olan Snapdragon 888 işlemci bulunuyor. Asus ayrıca ROG Phone 5'te 3 ayrı yapılandırma seçeneği sunuyor. Cihazın ilk versiyonunda 12 ve 16 GB RAM ve 256 GB dahili hafıza seçeneği bulunuyor. İkinci versiyonda ise ayrıca 8 GB harici RAM seçeneği getiriliyor. ROG Phone 5'in Ultimate sürümü ise 18 GB gibi rekor bir RAM kapasitesi sunuyor. Serinin bütün modellerinde çift hücreli 6000 mAh kapasiteli batarya kullanılıyor. Bu batarya 65 Watt'lık hızlı şarjı destekleyecek şekilde sunuluyor. Seri 64 megapiksellik Sony Quad Bayer ana kamerası, 13 megapiksellik ultra geniş açılı kamerası ve makro kamerasıyla fotoğraf performansında diğer oyuncu telefonlarının önüne geçiyor. Ayrıca cihazın önünde 24 megapiksellik bir selfie kamerası yer alıyor. ROG Phone 5'in fiyatı depolama özelliklerine göre 799 Euro ile 999 Euro arasında değişiyor. ROG Phone 5 Pro ise 1199 Euro fiyat etiketine sahip. Serinin en gelişmiş modeli olan ROG Phone 5 Ultimate'a sahip olmak içinse 1299 Euro'yu gözden çıkarmak gerekiyor.
Bu hafta bilim ve teknoloji dünyasında neler yaşandı? En yeni oyunlar, uygulamalar, güncellemeler. Şimdi kısa kısa teknoloji turu geliyor ekranlarınıza.
Dijital detoks yapacak gönüllüler aranıyor. River.org isimli bir şirket, 24 saat boyunca ekrana bakmayacak kişiler aradıklarını duyurdu. Detoksu başarıyla tamamlayan adaylara 2400 dolar yani yaklaşık 17.000 lira ödenecek. Detoks kapsamında akıllı telefonların yanı sıra televizyon, oyun konsolları, bilgisayarlar, akıllı saatler ve akıllı ev cihazlarından da uzak durmak gerekiyor.
Twitter'ın CEO'su Jack Dorsey tarafından 15 yıl önce atılan ve geçtiğimiz haftalarda açık arttırmaya çıkan ilk tweet alıcısını buldu. Tweet'e 2,5 milyon dolar ödeyip satın alan kişinin Sina Estavi isminde bir Türk olduğu ortaya çıktı. Tweet, NFT haline getirilerek satışa çıkarılmıştı. Finlandiyalı astrofotoğrafçı J.P. Metsavainio, 12 yıllık uğraş sonucunda birleştirdiği görüntülerle Samanyolu'nun en güzel karelerinden birini oluşturdu. 2009 ve 2021 yılları arasında toplamda 1250 saatlik poz süresiyle elde edilen görüntü, 234 bağımsız mozaik parçasının bir araya getirilmesiyle oluşturuldu. Fotoğraf tam haliyle 1,7 GB çözünürlüğe ve 100.000 piksel genişliğe sahip. Samsung, otomobiller için biyometrik doğrulama teknolojisi üstünde çalışıyor. Biyometrik sensörün patentini alan şirket, araçları parmak iziyle koruma altına almayı hedefliyor. Bu sistemle aracı yalnızca sahibi etkinleştirebilecek. Samsung'un yeni teknolojisinin hırsızlık oranlarını önemli ölçüde azaltacağı belirtiliyor. WhatsApp, sesli mesaj özelliği için önemli yeniliği test ediyor. iOS uygulamasının Test Flight Beta programındaki yeni güncellemesine göre kullanıcılar sesli mesajlar için farklı oynatma hızlarından birini seçebilecek. Gelen sesli mesaj 1,5 veya 2 kat daha hızlı oynatılabilecek. NASA, ilk kadın astronotu Ay'a taşıyacak roketin motorunu test etti. Ajans, Ay yolculuğunda kullanılacak uzay aracının testten tam not aldığını duyurdu. Test, Amerika'nın Mississippi eyaletinde bulunan Stennis Uzay Merkezi'nde yapıldı ve 8 dakika 19 saniye sürdü. 18,6 milyar dolara mal olan roket, ilk olarak Kasım ayındaki insansız görevle fırlatılacak. Roket 3 yıl sonra astronotlarla birlikte havalanacak.
Teknoloji bülteninin sonuna geldik. Haftaya en taze, en heyecanlı teknoloji haberleriyle yine sizlerle birlikte olacağız. Hoşça kalın.